on dört ile yirmi Ocak Şok aktüel ürünleri ve fiyatlarını sizler için topladım. Hemen başlayalım. İlk olarak Oy Oy bebek önlük üç yüz kırk dokuz lira. Oy Oy silikon bardak yüz kırk dokuz lira. Oy Oy silikon pipet onlu yüz kırk dokuz lira. Oy Oy kapaklı mama tabağı yüz altmış dokuz lira. Püre kaşığı yüz lira. Mama kaşığı üçlü yüz lira. Meyve rendesi yüz lira. Pipetli bardak yüz lira. Desenli matara yüz lira. Silikon başlıklı atıştırma kabı yetmiş beş lira. Süt ve mama saklama kabı elli lira. Desenli pipetli cam şişe otuz dört lira doksan beş kuruş. Altılı bebek ve çocuk askısı elli lira. Banyo ve mama oturağı iki yüz doksan dokuz lira. Tavşan desenli bebek taburesi yüz lira. Kulplu klozet adaptörü yüz lira. Katlanabilir küvet dört yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir su kovası yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir çamaşır selesi iki yüz kırk dokuz lira. Döner başlıklı çocuk diş fırçası üç yüz kırk dokuz lira. Konfort mama sandalyesi beş yüz doksan dokuz lira. Midilli at dört yüz doksan dokuz lira. Kurbağa desenli eğitici klozet beş yüz kırk dokuz lira. Uyku arkadaşı ayıcık dört yüz kırk dokuz lira. Balerin bebek iki yüz doksan dokuz lira. Oyuncak dikey süpürge üç yüz doksan dokuz lira. İlk motosikletim dört yüz doksan dokuz lira. Bebek yorganı yüz yetmiş dokuz lira. Bebek battaniyesi yüz yetmiş dokuz lira. Karanlıkta parlayan bebek battaniyesi yüz doksan dokuz lira. Karanlıkta parlayan çocuk halısı iki yüz kırk dokuz lira. on dört ile yirmi arasında şokta olan aktüel ürünler bu şekildeydi. Siz ürünleri ve fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz mutlu olurum, şimdiden teşekkür ederim. Keyifli alışverişler.